Bu yola giren, bu yolun adabına, usulüne uygun hareket eden, bid'atlerden ve hurafelerden kaçan, haramı terk eden, şüpheli şeylerden kendini sakınan, boğazından giren lokmanın helal veya haram olması hususunda dört dörtlük bir dikkat ve rikkate sahip olan insan, mutlak surette sevgili kardeşlerimiz, mutlak surette bu büyüklerin vardığı yere varacaktır. Şah-ı Nakşibend Hazretleri Kuddise Sirruhu, biz diyor teminat veriyoruz diyor. Biz söz veriyoruz, vaat ediyoruz. Bizim bu yolumuza taklitle giren bile sonunda işin hakikatine kavuşacaktır. Hazret Kaddesallahu aleyhi aziz Hazrete bir gün vahdet halini soruyorlar. Yani vahdeti vücut, Hazret diyor ki bizim yolumuzda vahdeti vücut yoktur. Nakşibendi yolunda İmam Rabbani Hazretleri de dahil, sonra bu yolun gelen bütün büyükleri bu yolda vahdeti vücuda yer yoktur demişlerdir. Bu yolda vahdeti şuhud vardır. Vahdeti şuhud o tevhid halini yaşamaktır. Yani Allah'ın sevgisi ve huzurunun bütün kalbinizi kuşatması. Öyle bir kuşatma ki ama başka şeylerin artık farkına varmıyoruz. Hazret diyor ki Kuddise Sirruhu, vahdeti şuhud, yani gerçek tevhid halini yaşamak şudur diyor. Mesela diyor şu anda gece bakıyoruz diyor buradan gökyüzüne bir sürü yıldızlar var. Gezegenler var. Hepsi parlıyor. Görüyoruz. Yani böyle bulutsuz açık bir havada baksak sayısız milyonlarca yıldız var. Ama sabah güneş doğduğu an o yıldızların hiçbirini göremiyoruz. Çünkü güneşin ışığı bütün o yıldızları kapatır, kaplar yani. Halbuki biliyorum ben gökyüzünde orada o yıldız var. Var ama görmüyorum. Bu yüzden vahdet-i şuhud odur. Bir güneş gibi Allah'ın huzuru ve Allah'a imanın kalbi kuşatması ve nihayet o kişinin bundan dolayı başka şeylerin Allah'tan koparacak ve uzaklaştıracak, gaflete sebep olacak şeylerin farkında bile olmaması, olmamasıdır. İşte görmüyor. Tevhid hali odur. Ama bu nasıl olur? Allah'ın kalbe galebe çalması sevgili kardeşlerimiz. Allah'ı çokça ve doğru bir şekilde zikretmeyle olur.